Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, nasıl abone sayıcı gösteriliyor bunu, bunu göstereceğim. İlk önce Play Store'a giriyoruz. Bir dakika. Ha. Bu ne ya? E, abone sayıcı yazıyorsunuz. Tamam mı? Sonra bunu yüklüyorsunuz, bu uygulamayı. Sonra buna giriyorsunuz. Böyle hemen açılmasını bekliyorum. Allah, reklam çıktı. Ha. No thank you. Buraya isminizi yazıyoruz. Mesela e, atıyorum tamam. Sonra kendi adımı yazıyorum. Lan abi, arkadaşımın adı çıktı lan. Ana. Kanka ismim çıktı ha. Neyse, bakın burada hani abone sayıcı var yirmi ya. Yani yirmi aboneyim hani, o yüzden. Hani böyle yapabilirsin. Hadi bay bay.